Şeref Hanım ben gelene kadar istirahat buyursunlar dedi. Buyurun.
Canım.
Buyurun. Sizi böyle alayım.
Bu da sana evladım.
Niye zahmet ettiniz? Ne gerek vardı? Boş boşuna yorulmuşsunuz.
Ne demek yarım elma gönül alma. Mehmet oğlum nelere nelere layık ama işte. Allah mesut bahtiyar etsin.
Amin, amin. Yalnız Safiye Hanım, hakikaten çok zahmet etmişsiniz. Mahcup olduk, mütehassıs olduk.
Ne münasebet başımla.
Gümüş kızım, sen hiç yabancılık çekmezsin burada. Bak Şeref teyzem var. O sana her şeyi gösterir. Evi çekip çevirmeyi gösterir.
Kızımız pek marifetliymiş, duyduk. Değil mi Safiye Hanım?
Ee artık öyle olacak. Yumurta kapıya dayandı.
Herkesi tanıyorsun değil mi?
Biliyorum.
Bilirsin tabii. Unutmuşsundur ama Ahmet amcanla Şeref teyzeni.
Ne amcası? Baba, baba.
Canım sık boğaz etme kızı. Nasıl kolayına geliyorsa öyle söylesin.
Hmm, damadımı severim. Ama aldı kızımı benden. Yahu koskoca ev, ben kayboluyorum içinde. Ne gerek vardı başka eve taşındınız? Ama anlayış göstermek lazım. Takılıyorum sana Tarık, kızmıyorsun değil mi?
O nasıl söz babacığım?
Bu Berk,
Memnun oldum.
Ne var Berk, gemilerin mi battı?
Yok dede, yok bir şey.
Aa, ben de Berk'in ablasıyım, Bahar.
Bir de Pınar'ımız var. Mehmet'in büyüğü, Amerika'da. Nikaha yetişecek inşallah.
Şimdi nikahı evde yapacağız. Fazla kalabalık olmasın dedim.
Artık nasıl münasipse.
İnsanlar birbirini sevince düğünde o, bayramda o.
Çok doğru.
Hayatta en mühim şey aile. Birlik dirlik aileden. Gerisi boş. Ben gençleri anlıyorum, takdir ediyorum. Ama bazı şeyleri idrak edemiyorlar. Şu mutluluk eşi bulunur şey mi?
Ya öyle değil mi?
Çok arzu ederdim rahmetli de aramızda olsaydı da şu günü görseydi.
Efendim tanıştırayım, babamız Hulusi Kentmen. <laughs> Babacığım konuş sen konuş.
Tamam tamam.
Hadi hadi fotoğraf çektirmiyor muyuz?
Hadi çektirelim bari.
Değiştirelim değiştirelim. Yengeciğim siz yerinizi bozmayın.
Şöyle mi geçeceğiz?
Safiye Hanım buyurun buyurun.
Şöyle
Sizi
Hadi bakalım.
buyurun.
şöyle alayım. Hadi canım. Kalk sen de. Osman sen de gel. Gençler de geçsin. Ha?
Gel bakayım Osman.
Osman'cığım.
Osman sen de gel bakalım.
Geçin geçin. Efendim çekiyoruz. Evet çekiyoruz.
Hiç benzemiyor değil mi Afyon'a?
Hiçbir yere benzemiyor.
Öyledir. Fark ettirmeden çarpar yalnız bu hava. Üşütme.
Afyon'un ayazından sonra bu ne ki? Çok özledim seni ben. Kaç sene oldu? İnsan saymayınca fark etmiyor da.
Arada geldim ya ben.
O sayılmaz ki. Okul bitiyor mu bu sene?
Bitiyor. Ama uzmanlık falan daha çok var.
Doktor oluyorsun. Ne güzel be.
Oluyoruz bakalım. Gümüş. İçeride çok mu üzüldün?
Niye hiçbir şey söylemedi? Çekip gitti. Ben ne yaptım ki ona?
Yapmadım bir şey.
Öyle kötü oldum ki Kader. Yer yarılsa da yerin dibine girseydim. Anneannem de var orada. Mehmet Fikri amca olmasaydı ben de çekip gidecektim.
Ah be Gümüş.
İstemiyorsa zorla değil ki Kader.
Erkekler yapar böyle şeyler. O da korkuyor. Normaldir. Hem dizinin dibinden ayrılmaz sonra. Ağlıyor musun sen? Kız gelin oluyorsun be. Ağlanır mı Gül?
Ne bileyim ben.
Hem ağlarım hem giderim. Neydi bu be? Ha?
O şarkı öyle değil bir kere.
Nasıl da hatırlamıyorum.
Yüksek yüksek tepelere.
<laughs> Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Hadi be.
Annesinin
Senin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun.
Ben
Ben köyümü özledim.
Ah, bir bu eksikti. Yakında davar da güder bu yalının bahçesinde. Bahar, çok dikkatli olmak lazım. Anladın mı?
Anladım yenge.